Bu oteli 1 Mayıs videosunu hatırlarsınız. Dağın eteğindeki. Bugün eşimin köyünde kızılcık toplayacağız. Şimdi dağ yolundayız. Böyle biraz yukarı doğru çıkıyoruz. İskeçe'de hep bahsediyorum. İskeçe'nin en güzel, en sevdiğim şeylerinden bir tanesi bu diye. 5 dakikada deniz, 5 dakikada ormanlık alana böyle yeşilliğe gidebiliyorsunuz. Biz de şimdi İskeçe'de kızılcık toplayacağız. Böyle etrafta çok güzel ağaçlar var. Eşimin köyü burada, türlü tarla. Yunancası Diafaro. Burada değişik değişik tarlalar olduğu için böyle bir isim vermişler. Biz de şimdi orada yukarı doğru çıktık. Dağlarda. Burada onların kendi tarlaları da var. Onlardan bir tanesinde kızılcık toplayacağız. Ağaç ne güzel. Ben buranın coğrafyasını biraz bilmiyorum. Ben kendi köyüm belki böyle kendi memleketime benzetiyorum. Yani İç Anadolu bölgesine. Sizce de benziyor mu? Etrafta çok güzel kekik kokusu da var. Bana gerçekten burası aşırı Türkiye'yi andırıyor. Şu karşıdaki otelde 1 Mayıs videosunu hatırlarsanız az önce de dedim. Bu köydeki otel bayağı popüler bu arada. İnternetten bakabilirsiniz. O zaman ismini yazmıştım. Yine yazarım. Gelmek isterseniz. Burada bayağı tercih ediliyor yani. Şimdi biz biraz daha ileri gideceğiz. Bu tarlalar da eskiden ekip biçiyorlarmış. Bu ağaçların gölgesinde yemek yiyorlarmış. Çok güzel yemyeşil. Hep diyorum burada da böyle arıcılık var diye. Burada biri sadece bir tane bir kovan bırakmış. Daha tek kat koymuş. Bal da güzel bu arada buranın. Belki duymuşsunuzdur. İskeçe'de de böyle bal çok güzel. Özellikle doğal arıcılık çok yapıyorlar. Şeker kullanmadan. Böyle biz de bir tane aldık. Petek bal. Karakovan. Çok güzel.
Gerçekten Karadeniz gibi biraz da. Arkaya koy müziği. Yaylalar. Bu taraflarda okumuş biri olarak o günleri de anımsattı bana. Şimdi böyle biz de ormanın içine doğru gireceğiz. Biraz daha böyle aşağılara. Bakalım ne var oralarda. Böyle ormanın içinden dereye doğru ineceğiz. Ama yolda böyle birkaç tane göstermelik kızılcık buldum artık. Ne güzel olmuşlar. İster meyve suyunu yap, ister ye. Böyle atalım hayvanlara. Biz zaten toplayacağız. Yol böyle. Şimdi buradan aşağı dere var. Derenin kenarına ineceğiz. Oradan toplayacağız biz de. Muazzam serin. Gölgelik. Bu sıralarda maalesef Türkiye'de birçok orman yangını var. Bu görüntüleri kendi ülkemizde görmeyi özlemeyiz umarım. Şurada bir ağaç devrilmiş. Kaç yıllık. Upuzun. Biz de sopamızı aldık. Ama dere burasıymış ama kurumuş. Büyük ihtimal yazay diye. Biz bu taraftan devam edeceğiz ama. Toplamaya geldik.
Nereye gitti hacı?
Dalından kızılcık.
Hadi lan ya. Tam hadi.
Kızılcığı bu halde toplarsanız biraz daha tadı mayhoş oluyor. Rengi böyleyken. Bundan biraz daha morarsa eğer, mor toplarsanız tadı daha böyle tatlı oluyor ama bu hali biraz böyle ekşimsi, mayhoş bir içecek seviyorsanız çok güzel oluyor. Rengi şu an böyle. Biraz daha koyu mor olursa daha tatlı oluyor. Toplarken böyle biraz yere dökülüyor ama bunlar da dallara uzanamayan hayvanların nasibi diye insanlar bırakıyor. Burada da dağ kekikleri. Böyle içinden geçtikçe çok güzel kokuyorlar. Az önce şu ağacın dibinde topladık. Burası da normalde dereymiş ama şu an yaz ayları tabii akmıyor. Kurumuş. Mesela kışın kampta falan böyle ateş yakacak bir şey bulamazsanız böyle ağaçtan kuru yerlerinden dede sakallarını toplayıp şöyle yosunları, yani net diyemedim ha, bunları tutuşturabilirsiniz. Manzarası şöyle olan insan yaşlanır mı? Size sormak istiyorum. Burası İskeçe merkeze yaklaşık 9-10 kilometre. Düşünün böyle her gün gelip buraya yürüyüş yapabileceğiniz, çocuklarınıza ormanı sevdirebileceğiniz, ağaç dikebileceğiniz, doğayla iç içe olabileceğiniz bir alan var. Bunun yanında da 10 dakikaya 15 dakikaya denize gidebileceğiniz mesafe. İskeçe'nin güzelliklerinden biri. Topladığımız yer şu karşı taraflarda. 3-4 poşet topladık. Bize yetecek kadar. Biraz da belki başkaları toplar diye bıraktık. Tarlalar gerçi bizimmiş ama olsun. Belki başkası da toplamak ister ya da hayvanlar da yesin diye biraz daha bıraktık. Kızılcık toplama işini de bitirdik. Az önce dediğim gibi şimdi bir derenin kenarına gideceğiz. Bir oturacağız. Belki bir kırık içeriz. Onu da eski videolardan hatırlarsınız. Burada işçi kahvesi dediğimiz soğuk kahve yapacağız. Biraz otururuz, dinleniriz hem. Temiz hava da iyi geldi. Üzerine de bir kahve. Bugün tamamız. Evet, kırığımız burada. Yine
İçiyor mu soğuk mu?
bir paket şu kocaman şeker.
Yasaklanan fantastik reklamı. Şurada bir yerde bir buzumuz da vardı. Şöyle buzlu suyu.
Çok az döküyoruz.
Şimdi bunu köpürtüp gerisi koyacağız. Umarım bozuk kapaklardan değildir.
<laughs> İyice kapat da aynen.
O yüzden şöyle biraz çalkalayayım.
Her şey olabilir. <laughs>
Tamam, buz gibi. Biraz kenarlardan aktı yine ama
Olsun, yine iyiydi.
yine şöyle biraz daha suyunu tamamladık mı
<laughs> Güzel oldu köpüğü.
kahvemiz hazır. Böyle. Biraz daha şöyle.
Aynen, biraz daha doldur. Pipet var mı?
Kahvemiz yine hazır. Şöyle arabanın üstüne koyayım da. Topladığımız tüm kızılcıklar burada. Onları böyle şimdi temizleyip küçük poşetlere koyacağız. Kullanacağımız zaman bunun içinden çıkarmalık. Şöyle avucumuzu alıyoruz. Çer çöpünü ayırıp gerisini şöyle şunları biraz şöyle atayım. Elimden düştü hepsi. İşte şöyle topluyoruz poşetimize küçük küçük. Topladığımız hepsi bu kadar. Bir kış yetecek kadar aldık. Hepsini poşetlemesi bitti. Bunları şimdi dolaba atacağız. İhtiyaç oldukça çıkarıp kullanacağız. Geçen poşetlediğimiz poşetlerden bir tanesinden bu kadar içmeye çıktı. Bir küçüğe bir büyüğe koyduk böyle rahat içilsin diye. Bu sefer de videomuz doğadan geldi. Bu tarz daha fazla video istiyorsanız İskeçe'den, Yunanistan'dan kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.